Arı sütü nasıl tüketilir? Öncelikli olarak hangi amaçla kullandığımızı belirlemeli ve bu doğrultuda arı sütünü enerji artırımında mı, uykunuzu düzene sokmak için mi, bağışıklığınızı kuvvetlendirmek için mi, zindelik kazanmak için mi? Önce buna karar vermek gerekiyor ve mutlaka doğru kaynaklardan arı sütü elde etmemiz gerekiyor. Aslında nasıl tüketeceğimizden çok asıl onun kaynağımızı bilmemiz gerekir. Bu yüzden mümkün mertebe organik olarak güvendiğimiz aktarlardan almamız gerekiyor ve dikkat etmemiz gereken bir konudur ayrıca bu. Özellikle bala karşı alerjisi olan kişilerin arı sütü, arı poleni, propolis diye satılan ya da karışımlar halinde satılan ürünlere karşı daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü alerjik reaksiyonlara neden olabilir ve bu alerjik reaksiyonlar iyi bir şey yapayım derken maalesef uzun süren safhalarda gerektiren hastalıklara yol açabilir. Dolayısıyla sizin için doğru kaynaktan alınmış arı sütünü güne yayarak ideali yemeklerden önce tüketmek şartı ile eğer kilo probleminiz yoksa süte karıştırılarak, bal ile karıştırılarak tüketilebilir ya da ceviz ile alınabilir. Kilo problemi olanlar ise bir bardak süte karıştırarak düzenli bir şekilde kullandıklarında uzun vadede faydalarını görebilirler. Uzun süreli ilaç tedavisi gören kişiler ya da kanser tedavisi olan kişilerin de hücre yenileyici özelliği olduğu için doktorlarına danışarak bir ilaç ile alındığında yahut bir ilacın ardından alındığında bir yararı ya da zararı olup olmadığını konuşarak doktorların tavsiyelerine uyarak alabilirler. Arı sütünün diğer bir kullanım şekli de sabah kahvaltısından evvel hiçbir şeyle karıştırmadan yaklaşık elli miligram içine ya da yüz gram bala karıştırılarak içilir. elli miligram beş grama tekabül ettiğinden oran karşılaştırmasında balın içerisine konulan miktar yüze sıfır nokta beş gibi bir oran karşımıza çıkar. Bunu söylememizdeki neden ise balın oranını çoğaltma ya da azaltma isteği duyduğumuzda yüzde sıfır nokta beş oranında bala koymanız içindir. Tekrar hatırlatmakta fayda var. İlaç tedavisi gören hastalar doktorlarına danışmalıdırlar. Belki de onların tavsiyesi doğrultusunda oranlar azaltılabilir ya da çoğaltılabilir. Propolis. Propolis çok özel bir maddedir. Koloni oluşturulurken arının yaptığı ilk şey propolistir. Yapılma nedeni bulunduğu ortamı sıvıyor, çok etkili antioksidan özelliğine sahiptir. E vitamine göre iki yüz kat daha fazla etkilidir. Propolis arıların ilk yaptığı ön işidir ve petekleri korur.